Ben sen yaz şeyine girmişsin gülüm.
Merhaba Osman, çon tu baş.
Merhaba.
Kerem kerim.
Saat 5'te falan 5'i 20 geçe kaldı.
Yaylalara gidiyorsunuz.
Gel gidelim Allah yaylaya gidiyoruz.
Bahçesaray'a mı?
Ben karıyı çok severim.
<laughs>
Ya.
3 sene önce 40 kişi mi öldü burada? 42 kişi. Şimdi kanıtlamak için araçtan indim. Şöyle Teşekkür ederim. Müsait mi?
Ha müsaitiz, gel gel.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yemek yemişsin?
He yedim yedim. Vallahi aç değilim.
Yok abi.
Vallahi aç değilim. Sıkıntı yok.
Sabahtan beri yollar açık mıydı?
Sabah yollar açıkmış.
Niye kapatıyorlar?
Vallahi çığ düşme tehlikesi varmış.
Vallahi orada çığ yok.
Ben de anlamadım şansıma ya.
Bu sene 8 aydır kapalı.
Maşallah. Yeni yeni açılıyor.
He.
Dağda topladınız böyle.
Ha vallahi biz öldük yapana kadar.
Bunun <laughs>
Yağmur yağmamış biraz zor.
İsim nedir abla?
Benim Zinnet.
Evet. Ben de Fuat abla.
Anlamadım.
Zinnet abla. <laughs> Buralısınız.
Biz buralıyız zaten. He.
Güzeldir buralar ya vallahi.
He. Herkes evindedir.
Ha.
Arabalar var gitse yollar açıktır. He.
Kışın çok zor geçiyor o zaman.
Tabii. Ama 8 ay 7 aydır bu Bahçesaray'ın yolu kapalı. Çığ olduğu için geçen sene veresi sene oldu ya.
Maşallah. Evet.
Millet çok öldü. Hmm.
Çığda çok ölen oldu değil mi?
Tabii.
O haberler falan aynen.
He. Çoğu millet 10-15 gün bir ay burada kaldılar millet.
Evet.
Onların milleti içinde kaldı.
He.
2 ay içinde kaldı bir adam. Tek bir adam. Böyle hepsi çıkarttılar. Ölenler o adam.
Bir tane tek kaldı.
He. Ha ola bir kızı bir oğlu da vardı.
Amca isim nedir?
İsim Abdullah Kaplan.
Abdullah Kaplan.
Evet.
Senin amca?
Fahrettin Kaplan.
Fahrettin Kaplan hep akraba.
Sadi Kaplan.
Sadi Kaplan buranın muhtarı.
Aynen.
Sadi Kaplan akraba amcaoğlu.
Hepimiz amcaoğluyuz.
Evet.
Köyde hiç yabancı yok. Hepsi kaplan. Efendime söyleyeyim. Burada köyün tamamı çiftçilikle uğraşıyor. 25 bin küçükbaş hayvan var köyde.
Maşallah.
Şimdi bir hafta iki hafta sonra koyunları sağmaya başlayacağız. İşte sütü getiriyoruz, peynir yapıyoruz, peyniri satıyoruz. Ot biçiyoruz. Yani köydeki şartlar bunlardır.
Evet, hayvancılık çok bu tarafta, bu köyde.
Bizim özellikle bizim köyde hayvancılık çok. İstanbul'da da akrabalarımız çok.
Evet.
150 haneye yakın İstanbul'da var.
Bu köy çok güzelmiş diğerlerine göre.
Avdi.
Zaten bizim köy meşhurdur Çatak'ta.
Hayır ve de yemeğe mahku.
Mesela bazı yabancı insanlar geliyor Bahçesaray'a gitmek için.
Evet.
Burasını belde olarak biliyorlar.
Guru bu az molo muhtarı çöy
Belde olarak biliyorlar.
Aynen, kaç kişi de bana sordu, dedi bu ne beldesidir, dedim köydür, belde
Mola hakimu ki hotiya.
<laughs>
değil falan.
Nerede boşa serxi.
Çok güzel bir su geçiyor. Kız.
Aynen doğru, bizim çok güzel sularımız var.
Hakimu ki hacı çkuyi hotiya.
Evet.
Sonbaharda kısıtlama var ama
Kada hakimu
Evet.
ilkbaharda çok güzel sularımız var.
ki hacı çkuyi gel haber da.
Suyun tadı da güzel. Dağdan akan su.
Suyun tadı da güzel.
Kara hakimatı xeyr hote.
Buranın eti, peyniri,
Ya dikkat et hakim diyor.
Tu sover amar guru bobeta.
Oo.
pancarı meşhurdur. Yani otlu peynir bizim çok meşhurdur.
Otlu peynir çok meşhur zaten Van'da. Evet, evet.
Özellikle bizim köyün mesela
Mata ne heyra vasu.
otu çok değişiktir. Yani başka köylere göre bizim otlu peynir çok güzel oluyor.
Peçay ma bin bafrido.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sadi abilere misafirim. Allah razı olsun.
Ve saat azam.
Misafir ettiler beni.
Hoş gelmişsin.
Çok da samimi insanlar.
Ve mola
Başım gözüm üstüne
Hoş bulduk.
muhtarı.
Allah razı olsun.
gelmişsin.
Bir de senin gibi dolaşan insanlar güzel arabayla dolaşmak lazım.
Evet. Evet, evet.
Çünkü her yere sen gidip geliyorsun.
Evet.
Araba olmasa sen nasıl gidip geleceksin?
Otostop çekiyorum vallahi hep.
Vallahi zordu senin işin.
<laughs> Bu taraf da kapalı zaten. Bu taraftan da kimse gelmez.
Vallahi işin zor. Bu tarafta kapalı.
Ama bu tarafta gidip gelmiyor.
Sen Bahçesaray'dan Kerapet'e gideceksin.
Evet.
Oradan yayanla şut Bahçesaray.
İnşallah bakalım, inşallah bir araba denk gelir.
Sen karakola diyecekti beni tepeye bırakın.
Evet.
Orada yayanla devam Bahçesaray'a.
Yarım saat çekmez yayanla.
Yarım saat gidersin.
Onlar kendileri de gitmiyormuş o taraftan.
Ya oraya seni tepeye bırakırdı.
Aa.
Tabii.
Are vallah. Av inancı bu çakabelo naçeki ya.
Bazı kişi kolay termici ha ha.
Kaldım ailede, muhtarda. Muhtara yardım ediyorum. Bunları buraya böyle dizeceğim. Ha? Buraya diziyor değil mi? Biliyorsun, sen daha iyi biliyorsun. Buraya mı diziyorlar? Kendini de göster. Şöyle. Adını soyadını.
Adım Haşim, soyadım Kaplan.
Evet. Kaç yaşındasın?
11.
11. Benim kameramanımsın, tamam mı burada?
Tamam.
Merhaba, ser çavan.
Merhaba Serserim Serçe Boşi.
Uyut sabiti çavane.
Allah razı olsun amca.
Kebata baş rahatı.
Teşekkür ederim. Çok şükür. Allah razı olsun. Keyif aç ona.
Sabını. Valla sabit.
Serçova amca.
Allah can geley sobe, geley spas buta heval tu ser seran bir ser çavan.
Serçova Kudüs'te razı be.
Hasta olup da yatağa düşüp de
Rahmetli olan yok.
yok. Annem buradan kalkıyor diyor, ola ben abime bakmaya gideceğim. Gidiyor abisinin yanına bile o ikisi namaza kalkıyorlar. Abisi namazdan ikinci rekatta öyle oradan vefat ediyor. Burada hiçbir tanesi Bu köy yabancı değil.
Evet.
Bu köy Şehmedi Hani'den olan bir evlat Cevlan Bey veriyor. Ondan sonra
İsmamet'te Cizire yok ya.
Muhtarın amca çocuğu.
he, o da amca çocuğu. Ulan ben muhtar aynıysa.
Hep amca çocuğu, dayı çocuğu.
He, burada yabancı yok. Bir aileden iki evlat Kaplan Sefer. Bir Sefer oğullarındayız.
Haber ya.
Onlar da Kaplanlardadılar. İki kardeştiler. Yani hepsi bir aile yani daha doğrusu. Şu an 400-500 hanedir.
Maşallah.
Burası 100 hane yakın.
Geçiş mi?
200-300 hane de İstanbul'da, Van'da da var. Yani 500 haneden fazla geçmiş. Ben sen yaz şeyine girmişsin gülüm. Yani sen Cizir, he, orası Cizir, orası Butan'dır.
Bizim orada yaz. Oraya yanıyor şu an.
Cihe Kalu Babana, bak, cihe Palangana lüye, Malata خود بکره. Ya, lüye Beriye, ya Serhada, ya 2500 rakamlı yere. Ha beframet spi her dere. Herkes yaz yaşıyor. Bizler hala da kış soba.
Hadi kış.
Hadi gel.
<laughs> Hüseyin, kaç yaşındaydın Hüseyin?
17 yaşındayım.
17, 17. Zinnet ablanın oğlu Hüseyin. Çobanlık yapıyor. Yeni geldi o da. Hemen yemeğe oturduk. <laughs> Yemek yiyeceğiz. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim abla.
Afiyet olsun.
Ama siz niye yemiyorsunuz?
Sizin afiyet olsun.
Vallahi oturun.
Yok gelsin, muhtar da gelsin. <laughs> Biz aç değiliz. Yaylaya gitmiştik ya.
Hüseyin yeseydin.
Ama sen o gelene kadar.
Beraber yeseydik keşke.
Geçen sene gönderdik İstanbul'da 2 ay, 3 ay çalıştı.
Okul okudun mu?
Her gün ağlıyordu.
Vallahi Hüseyin o zaman koyunları beslemeye.
Geleceğim. Geleceğim yoksa kendimi öldürürüm. Bizi üzdü demek ki.
Biz de korktuk.
He, bize de biletini çek.
Hemen biletini kestik.
He.
Senin kanında çobanlık var Hüseyin. Ben bunu anladım. <laughs> Köy hayatı şehir hayatından daha iyi. Böyle bir imkanın varsa hiç şehir hayatına bile karışma.
Lena.
Ben de bir gün boyunca yaptım. Boğazım gitti benim ya.
Sen bir gün yapıyorsun. Biz her yıl aynı bu işi yapıyoruz.
Her gün. Kışın neredesin?
Buradayız.
Karlar marlar.
Ahırda besliyorlar.
Hava ağırda besliyoruz.
Ha, ahırda besliyorsun.
Yazın şeyde dışarıda o.
Dışarıda.
Yazın dışarıda, kışın gidiyorsun besliyorsun ahırda.
Aynen.
Yağlı ekmek yapıyoruz.
Saç ekmeği.
Ha, biz yapıyoruz artık şeyden sonra Ramazan bitene kadar her akşam ekmek alıyor. Her akşam artık ekmek yemiyoruz bunu. Fırın ekmeği yiyoruz.
Vallahi.
Her şey ekmeği yiyoruz. Ha. Milleti davet ettiği zaman tabii ben kendim pişiriyoruz.
Bu ekmekler daha güzel. Vallahi daha güzel.
Ha.
Sen yaptın değil mi abla bunları?
Ha, biz yapıyoruz.
Merhaba Osman, çoni baş.
Merhaba.
Kerem Kerim.
Sen çok. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Vallahi iyidir, sağ olasın.
Çobanlık nasıl gidiyor?
Vallahi güzeldir.
<laughs> Çok enerjiksin maşallah.
Ben Ercan.
İsim nedir abi? Ercan, memnun oldum. Ben de Fuat.
Ben de teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasıl?
Şu an üzülmüyorum gitmediğime.
Yok, burası aynı evin gibi.
Vallahi üzülmüyorum. İyi ki gitmemişim. İyi ki yol kapalıymış vallahi. Sizin gibi güzel aileyi tanıdım.
Bu köyün en küçük adamı da maalesef en yaşlısıdır.
<laughs>
Ne
Bu yemek benim kapışında.
می‌خوام پشینه نه خورم فرزانه نویش.
Bana beş.
Askerler sabaha kadar orada mı kalacaklar?
Yok. Askerler gitti.
Nasıl gidiyor çobanlık?
Valla güzeldir.
Ya seviyorsun sen galiba.
Ha valla ne yapar? Ekmek parası.
<laughs> Allah kolaylık versin. Şu ev değil mi? Bak bu. Vay be. Orada mı?
Babam rahmetli olmuş çoktan.
Allah rahmet eylesin.
Bir tane abim rahmetli olmuş. Üç tane oğlu var, İstanbul'dadır. Bir tane oğlu zaten evlenmiş.
Baran
Öğretmenlik yapıyor. Bir tanesi de psikoloji
Maşallah. Doktoru.
doktorudur. Bir de psikopatın tekidir.
<laughs>
<laughs>
Sen çobanlık yapıyorsun abi.
Valla ben çobanlık yapıyorum. Yani ben kendi ailemi çoban, biz çoban kendine tutmuşuz.
Evet. Evet.
10 günleri kaldı. 10 gün sonra gelecek.
Sen Sadi abinin kardeşisin.
Evet. Kardeş.
<laughs> Başım gözüm üstüne.
Bu benim abimdir. Aramızda bir tane kız var.
Evet.
Bu benim abim. En küçükleri benim. Böyle bu köyde herkes akrabadır. Yani akraba evliliği pek yok. Yani var iyi. Dışarıya vermişiz ordulara, karıta. Her yere vermişiz yani.
Vallahi <laughs> dağıtmışsınız sağa sola.
Dağıtmışız. Çevre geniş. Evet, bu da benim yakışıklı oğlum Şervan bak.
Akşam olmuş mu sen yatmışsın?
Namesiz değil o.
Yakışıklı.
Aha.
Ay.
Aslan yani Şervan Aslan demek bu arada.
Oo.
Ya Zinnet ablaya anne denir ya. <laughs> Allah razı olsun.
Bir tek bu bana baba diyor. Bir tane kızım var zaten hiç baba bile demiyor.
He.
Harco. Ha?
Hacı. Günaydın arkadaşlar. Bugün yol açık. Sabah saat 8'e doğru arabalar gelmeye başlar. Bakalım bir tane arabayla Bahçesaray'a gideceğiz. Dağın tepesinde sis var. Yani bu köy... <laughs> Günaydın abi.
Günaydın, günaydın.
Bu köy 2500 rakımda mı neydi? Unuttum. Turan amca söylemişti zaten.
Nasılsın?
Muhtarım ne yapıyorsun?
Vallahi canı sağlık. Koyunların yemini veriyorum.
Ha, kuzu mu yoksa o şey mi?
Kuzuların suyu. Kuzu bazıları içeride kalmış.
Koyunlar mı kalmış?
Yok, koyunlar gitmiş, kuzular kalmış.
Ha, kuzular oğlaklar gitmiyor zaten.
Ha, gitmiyor. Sen nasıl geçti?
Vallahi çok güzeldi. Çok rahat uyudum. <laughs> Allah razı olsun.
Eyvallah.
Köy uykusu böyle 2 saat uyuyunca uykumu alabiliyorum. Havasından mı?
Ha, doğru, havasında buranın havası güzel olduğu için insan rahat yatıyor.
Evet gerçekten de öyle. Ha, arpa mı bu? Ha.
Ha, bu arpadır. Arpadır bu.
Arpa. Arpa böyle. Horoz kardeş sabah sabah niye uyandırıyorsun bizi? Horoz kardeş ha? Nereye nereye? <laughs>
Saat 5'te falan, 5'i 20 geçe kalk.
Köy hayatı böyle arkadaşlar.
Aynen, köy hayatı böyle.
Sabah erken uyanırlar. Çocuklar bile erken uyanıyor çünkü.
Akşam da erken yatarlar.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Tavukları pişirmişem.
Ayağın kirlenmez.
Anayı da çarşıya göndermişem.
Sen onu bana ver.
Tamam.
Sen kapıyı böyle tut.
Tamam, tutuyorum.
Islahtır sen ayağını.
Ha, karanlıkmış. Bayağı karanlık. Kuzular ile oğlaklar burada kalıyor. Onlar sabah akşama kadar besleniyorlar. Koyun ile keçiler dağda otlatılıyor. Koyunları dağa götürdü saat 5'te o da. Allah yağmurlu bir hava vardı sabah. Yine de götürdü gitti böyle. Buradan bu dağın arkasından doğru gidiyor. Bayağı uzağa gidiyorlar. Akşam geldikleri zaman da kuzu ile koyun, keçi ile oğlak annelerini falan görünce çok mutlu oluyorlar. Baya böyle ma ma <laughs> bağırışmalar falan oluyor. Çok iyi bir olay. Van köy kahvaltısı, Van peyniri, otlu peyniri ve peyniri çok meşhur.
Gel gidelim istersen.
Yaylalara gidiyorsunuz.
Bahçesaray'a gideceğiz, Bahçesaray.
Ha, vallahi yaylaya gidiyoruz.
Bahçesaray'a mı?
Bahçesaray'a gideceğiz ya.
<laughs> Bahçesaray'a gitseniz Zinet abla beni burada bırakmaz ki.
Bahçesaray'ın yolu yeni açılmış. Ya bizim onun açılışı yapacağız ya.
<laughs> Dağa çıkıyorsunuz abla o zaman.
Ha, daha çıkıyoruz.
Ha, bakalım inşallah bereketlidir bugün.
İnşallah.
Yağmur yağdı ya dün akşam.
Ha, bu sene bereketi bak.
Tahta
Baksana daha ne kadar kar var. Bak Mayıs'ın 3'ü.
Ha. Hala burası hala kışı yaşıyor ya.
Ha vallahi hala kış.
Ben kısa kolluyum. <laughs> Ben kısa kolluyum öyle.
He.
<laughs> Bu arada 4-5 ay önce Van'da çığ düşmüştü. Belki haberlerde görmüşsünüzdür.
O çığ bu yolda, Bahçesaray'a giden yolda, orada minibüste, oradaki arabalar vesaire yaklaşık 40 kişi, 42 kişi falan o çığın altında kalmıştı. Bir kişi mi ne vefat etmişti, çıkaramamışlardı onu. Şu anda yani şu anki dün, daha dün kar erimiş biraz. Minibüs ortaya çıkmış. Bahçesaray'a giderken inşallah size göstereceğim orayı. Sabah Zinnet abla kalkıyor. Gidiyor keçi sütünden bana süt sağıyor. Isıttı bana verdi, zaten gördünüz sütü. O süt keçi sütü. Güzel bir gece geçirdim. Yatak inanılmaz güzeldi. Yatak çok çok güzeldi. Yumuşacık böyle bir şey. Bilmiyorum artık ne yünden yapılmış. İsim neydi amca?
İbrahim.
<laughs> İbrahim amca. Turan amcanın abisi.
Abisiyim ben.
Abisi.
Daha güç kalmadı.
Evet. Yok kaldı kaldı maşallah.
Yok la, güç kalmadı daha.
Maşallah. Allah daha çok sağlıklı olsun. Uzun ömür olsun. Sağlıklı ama.
Daha güç kalmadı daha.
İnşallah inşallah. Kalır.
Bitmişim zaten.
<laughs> İbrahim amca dolaşıyor, çalışıyor.
Ha ola ben 70'e geldim, şey anlamadım.
<laughs>
Bu kulaktan girdi, bu öbürü de çıktı.
Evet.
Ah.
Koyunlara bakıyorsun değil mi amca?
Yok oğlum, benim koyun yoktu.
Ne bakıyorsun?
Sadece benim bir karı var, başka yok.
He.
Ben karıyı çok severim.
<laughs>
Ya.
Ha.
Gerçekten, gerçekten ben.
Burada kar yağıyor, burada yağmıyor.
Ya zaten bizde hep öyledir bak.
Para.
Hacının bak aşağı taraf beyaz, yukarı siyah.
Ha.
Evet.
Ha vallahi daha bitmiş.
<laughs>
Daha damaca da çalışmıyor.
Seninki de abi.
Ha.
Bıyıklar siyah.
Ha bak siyah, siyah beyaz.
<laughs> Vallahi.
Daha damaca da çalışmıyor, ne yapayım?
<laughs>
Hacının tabancası da daha çalışmıyor.
Şu su böyle geliyor, çok güzel. Köyün içinden geçiyor. Bu köy bu suyla besleniyor. Hala bir tane araç geldi, o da kamyon. Bahçesaray'a doğru gidiyoruz.
İlk gelen kamyonu.
Aynen ilk gelen. Bahçesaray'dan gelen çok araç var. Ama giden yoktu. Çok şükür şu an saat kaç? Saat 10'u 45 geçiyor. İlk araba geldi. 8.30'dan beridir araç bekliyordum. İsim nedir abi?
Sefer.
Sefer.
Evet.
Serçovu.
Sağ olasın.
Memnun oldum abi. Ben de Fuat.
Ben de memnun. Ben de memnun oldum.
Eyvallah abi, sağ ol. Ne taşıyorsun abi?
Kömür götürüyorum.
Kömür mü?
Evet.
Allah kolaylık versin abi.
Allah razı olsun.
Bundan sonrası hep beyazlık olacak. Kamyonla gittiğimiz için 1-1,5 saat sürecek. Çünkü iniş olacak. Baya bir iniş varmış Bahçesaray'a kadar. Normal araçlar, otomobiller yarım saat 20 dakika sürüyor. Zaten 30 kilometrelik bir yol. Kamyon da dolu, yüklü şu an.
Birazdan böyle sağda solda beyaz karın içinden geçeceğiz, değil mi?
Aynen.
Bembeyaz böyle yolu açmış sadece.
Yolu açmışlar.
Sağ taraf sol taraf 4-5 metrelik karın içinden geçeceğiz.
3 sene önce.
3 sene önce 40 kişi mi öldü burada?
3 sene 42 kişi öldü.
42 kişi. Sürekli burada çığ oluyor o zaman.
Yok bak burada yok, o sene geldi, başka da gelmemişti.
Çığ mı düşüyor? O sene öyle oldu.
Sadece o sene geldi.
Şu anda yüksek bir rakımda olduğumuz için her yer bembeyaz, her yer kar.
Arap
Burası yazın bile erimiyor. Kolay kolay da burası güneş görmüyor. Şöyle bir şeyi merak ediyorum. Yüksek yerlerde güneşe daha yakın olduğundan dolayı daha sıcak olmasını beklerken yüksek yerler daha soğuk oluyor. Yani yüksekte güneşe yakın olmak gerekiyor. Ama daha soğuk, böyle buz oluyor, kar yağıyor. Yazın ortasında buraya kar yağabiliyor. Hani bir ay sonra falan gene kar yağarmış. Van'da şu yerde kar var deseler inanmazdım. Kesinlikle inanmazdım. Ya burası bildiğiniz Sibirya. Sibirya işte. Yazın bile erimeyen kar Sibirya'dır. Abi ne hat çekiyor ne bir şey. Allah korusun burada dursan, araba bozulsa bitti. Şu anda dışarıda kar yağıyor. Bundan sonra iniş başlıyor. Baksanıza şuralara ya. Şu sise bakın. Buralar hep sis. Ne kadar yüksekte olduğumuzu tahmin edin. Çok tahmin edebiliyorsunuz yüksekliği. Kamyon yüklü olduğu için yani ben yürüsem koşsam daha hızlı giderim Bahçesaray'a. Tam 1,5 saatte ineceğiz. Bahçesaray aşağıda mı kalıyor?
Tam en dip noktada.
Şurada.
Şu çukurda, evet.
Yani bayağı uzun sürecek. Böyle minik minik kaplumbağa gibi ilerliyoruz. Şimdi kanıtlamak için araçtan indim. Şöyle göstereyim. Şu an yürüyerek araçtan daha hızlı gidiyorum ben. Ve kar yağıyor şu an. Çok fena kar yağıyor. Etrafta. Etrafa bakın, etrafa abi. Böyle bir şey yok, manzaraya bak. Huu! Hızlı geliyor, hızlı geliyor bir de. İnanılmaz bir soğukluk var. Şu büyüklüğe bakın. Bu daha bir şey değil. Şurası daha da yükseliyor. Bayağı 5-6 metre. Gittikçe yükseliyor. Oha, daha geleceksin. Abi dışarıda burnum kızardı ya, baksanıza.
Çok soğuk ama.
Huu, ellerime bakın. İnanılmaz soğuk. <laughs> Şu anda Bahçesaray'dayım. Oo, ne kadar çok geç geldik ya. Yemin ediyorum 20 dakikalık yol 2 saat sürdü. Hastanenin karşısındaymış Mahsum'un evi. Mahsum'un yanına gidiyorum, benim çocukluk arkadaşım. Yanında kalacağım biraz. Birkaç gün Mahsum'da kalacağım. Editleri yapacağım. Biriken videolar var. Dinleneceğim. Öyle. Zaten orada çektiklerimi, yaşadıklarımı vesaire ne yaptıysak, ne yapacaksak hepsini tek tek size göstereceğim. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. <laughs> Su Bahçesaray'ın içinden geçiyor. Böyle su ortasından geçiyor. Rafting bile yapılıyormuş. Baksanıza suya arkadaşlar. Diğer tarafı göstereyim. Şöyle evler. Düz direkt suyun yanına kurulmuş evler. Bahçesaray çok güzel diyorlardı. Gerçekten de güzelmiş. Baya güzelmiş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dedikleri kadar varmış. Güzel bir yer. Yani daha ne olsun, ortadan su geçiyor. Suyun kenarlarında evler var, kafeler falan var. Daha ne olsun. Bu da çarşısı. Küçük bir çarşı. Çok büyük bir yer değil ya. Niye en son kat? Asansör yok, bir şey yok. <laughs> Zil çalışmıyor. Aa, kapı açıkmış. Merhaba. <laughs> Biraz geç oldu ama. Hoş bulduk, eyvallah. Mahsum'la zaten Cizre'de görüşmüştük. Sarılmaya gerek yok. Mahsum'da birkaç gün kalacağım burada. Baya bir 4-5 gün falan kalacağım. Ondan sonra inşallah o sırada zaten edit falan yapacağım. Yaptıklarımı falan göstereceğim size. Bahçesaray'ı göstereceğim size. Çarşısını, insanlarını. Öyle. Çok birikti. Videolar bayağı birikti. 4-5 günlük video birikti. Onları düzenleyip hemen planlamam gerekiyor.